Oradan kırmızı, bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak, zavadak, zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım teker de yok arabada. O suçlu yani. Devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Ben sarhoşum. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanan ışıkta. Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı lan?
Bekir gel şuna bir alkol.
Allah var mı lan senin? Tamam. Senin Allah'ın var mı? Şu anda kanunen o suçlu. Şikayetçiyim. Allah senin belanı versin. İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşhis etti. Öldürmeye çalıştı. Şikayetçiyim. Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gidecektim evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır. Tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Dayı inşallah yüzün gözün gülmez de. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalır.